Merhaba arkadaşlar, bugün Nfs Undercover oynuyoruz. Dördüncü bölümümüz, benim adım Eray. A, a, e, oynayan, oynayan arkadaşımızın adı Emir işte.
Ben Demir.
Yeri değiştirdik, bakalım kim iyi oynuyor göreceğiz.
İbnelik yapma lan.
Niye? Ya bak ben demiyorum kim oynuyorlar demiyorum. Arabayı bir yakalat var ya, aklını alırım Emir.
Araba yakalatırsam ne oluyor ki?
Araba elden gider ve seni döverim.
Tamam dur.
Yakalanmasın araba. Hadi bu ikinci yarışımız I D ile.
Vallahi söz veremem. Oyunu kapatırsın.
Direkt kaçacaksın. Valla kapıyı hem kapattım baba baba. Arabamı çizme. Emir. Bak ekrana dokunuyor cani artık. Gördüğünüz gibi fazla iyi oynayamıyor değil mi? Arkadaşlar lütfen kim daha iyi oynadığını he, çok memnun oluruz.
Yorumlarınızda bize bildiriniz.
Hem de çok iyi Emir'e kapak atmış oluruz birbirimize.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Eray'a kapaklarınızı yani. Sadaka.
Hadi şimdi de sen milleti tehdit mi etmeye başladın lan?
Eray ben senin gibi de yapmam.
Nacer ben gidip dövüyor muyum milleti? Şşş, buna bir, bir kişi YouTube'dan çok kötü oynuyorsun demiş.
Ben dövdüm mü?
Adam almış ayağına altı kişi adamı dövmeye gittiler.
Yalana bak. Oğlum bir video çektik Minecraft'tan altı kişi beğenmiş ama. <laughs>
<laughs> Altı kişi yorumlamış, ne güzel değil mi?
Arabayı bulamadım.
Bak git ille de polisin yanına gidiyorlar. Allah arabamı çizdim.
Dıştık.
La Emir hadi.
Tamam Eray sakin ol.
Oğlum sırf senin bu oynayışın benim iki yarışımı elden alıyor.
Ya yere gel.
Kapışak.
Yok.
Git laptopunu getir la evden.
Yok oğlum şimdi burada çizilir.
Sağdan gel. Soldan sol sol. <gasps> Otuzu atlatıyor. Çok acemi oyuncu ya. Bekle bekle bekle. Böyle acemileri dö dövüyorum ben. Efendim. Tamam. Ve gördüğünüz gibi Emir yarışı kazandı ve I D'den çok X bir hareket. Emir sen haritaya bak. Plakamızı okuyalım. Plakamı da var lan. Vay yani. on altı bin lira çok deli para.
Çıkı bunu ben oynuyorum. Geç. Şimdi arkadaşlar ben geçtim.
Yarış.
Eray. Eray Kirenci. Merhaba. Şimdi kapışıyorum.
Bu arada ben de Emir. Bana üç ben derler.
Üç, ne?
üç ben.
He. Bana sıra arada sıra hayvan diyorlar.
Acaba niye?
<laughs> Oğlum şimdi o kadar güçlü oldum, hayvan hayvan olduğuma mı geri?
Sen zaten öylesin.
Vay canına. Oğlum önümden çık, önümden, önümden çık, önümden.
Şimdi gördük kimin daha iyi. Sen onların önünden çıkacaksın işte.
Vay.
Bak sonuncu gördüğünüz gibi sekizinci.
Arkadaşlar bak. üç saniyemde bak kaç bir. Şu birinci. Şu etti iki. Şu etti üç. Kaçıncı sıradayım iki. Şu birinci kimmiş ya?
Ha şu öndeki.
Araba neymiş ki?